Şunu söylemek isterim ki dünya çok kötü dönemlerden geçiyor. Ukrayna'da savaş var, Filistin'de savaş var, Suriye'de savaş var. Şu anda birkaç gündür Suriye'de yeniden çatışmaların başlamasıyla hepimizin yüreği ağızlarında. Endişeyle izliyoruz, tedirginlikle izliyoruz. Orada derhal yeniden sükunetin hakim olmasını, çatışmaların durmasını bekliyoruz. Müslümanın Müslümana ateş ettiği, kardeşin kardeşi katlettiği, kanın kardeş kanının aktığı bir coğrafya istemiyoruz. Oraları karıştıranların kimler olduğunu biliyoruz. Ayrıca Filistin'de, Filistin topraklarını Trump'ın işgal etmek istediğini, Filistinlileri civardaki ülkelere sürmek istediğini, oraya kendi hayallerine uygun şeyler yapıp orayı sömürmek istediğini görüyoruz. Türkiye buna sessiz kalmamalıdır. Türkiye, İsrail'in devlet terörüne, Trump'ın Orta Doğu hayallerine sessiz kalmamalıdır. Ta Yaser Arafat'la Bülent Ecevit'in dostluğundan beri, Deniz Gezmiş'in Filistin davasına sahip çıkmasından beri Cumhuriyet Halk Partisi ve Türkiye solu Filistin davasının yanında, Filistinlilerin arkasındadır. Bunu bir kez daha ifade etmek istiyorum.